Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan merhaba arkadaşlar. Güldürme kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Köysüren. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. An itibariyle sitede beni tanıdı zaten şu an. Biraz uzak sesim geliyor mudur? Geliyor.
Geliyordur, geliyordur.
Biraz bağıra bağıra söyledim. Evet. Gördüğünüz üzere aslında siz bir önceki videoda bizim baktığımız evi gördünüz ve biz o evle anlaştık. Ve şu an yeni evimiz. Bakabilirsiniz. An itibariyle artık yaşamım. Gidelim mi?
Gidelim içeri.
Yaşamımızı burada devam <laughs> ettiriyoruz. Bir önceki videoda gördünüz aslında. Çok az gösterebilmiştim. Biz o evle anlaştık ve buraya taşınma kararı aldık. Hemen bir şey anlatayım. Evin içerisi bayağı berbat. Çünkü şöyle oldu. Biz bu cuma evle anlaştık. Cuma günü de yakın arkadaşlarımızın düğünü olduğu için ustalar girdi eve ve ne ustaları engelleyebildik çünkü bayağı tadilatı var. Ne de işte düğünden buraya gelebildik. O yüzden biraz ev söküldü. Duvar kağıtları falan. Onları göstereceğim şimdi. Evin tadilatı var ama ondan önce dedim ki daha videonun fikrini söylemedim. Niye ilerlettin beni?
Söyle söyle.
Ne diyordum? Bu videoda da dedim ki bir boş ev turu yapayım. Çünkü bundan sonra ev zaten tadilata girecek. Onları da zaten size çekerim. Ama şu an tamamen boş ev. Yani nasıl teslim aldıysa öyle çekmek istiyordum. Ama dediğim gibi cumadan çekemediğim için birazcık sökülmüş haliyle çekeceğim. Boş ev. Burası an itibariyle girişimiz. Buradan arabaları şuraya park ediyoruz. Şöyle şuraya park ediyoruz. Buradan da evin girişimi. Bunlar, bunlar neyse bu kapımız.
Bunlar kapı.
Evet, biz anahtarı unuttuğumuz için eve böyle giriyoruz, tamam mı? <laughs> Şöyle kalsın. Evet. Buyurun. Ya da dur sen zili çalıyor gibi yap. Şöyle tık tık yap.
Ya gerçekten <laughs> gerçekten Flash T V oyunculuğu yapacağız şimdi.
Hoş geldiniz boş ev turuna.
Aa, hoş bulduk. Siz de mi buradaydınız?
Evet arkadaşlar, buradan girişimiz. Buradan Evet, buradan girdiğimizde böyle tam karşıda bir salon ve yemek bölümü var. Yani burası tamamen salonumuz. Şu duvar kağıtlarını görmeyin. Çünkü dediğim gibi cuma anlaştık ve cuma direkt ustalar girdi. Biz de düğünde olduğumuz için boş ev turunu çekemedik. Burası tamamen böyle altın sarısı duvar kağıtlarıyla kaplıydı. Bunları zaten tadilat vlogunda anlatacağım. Siz onları görmeyin. Tamam mı? Ben onları boya badanayı anlatacağım. Burası salonumuz. Şimdi ilk salonu gezelim, sonra mutfağa geçelim.
Olur.
Buraya böyle, e, bu da gidecek bu arada. Buraya bir oturma grubu gelecek. Buraya televizyonumuz gelecek. Buraya da şu bölüme de yemek masası gelecek. Zaten her taraftan da bahçeye çıkış var.
<laughs> Nasıl oturuyorlar orada?
<laughs> Görünüyorlar mı?
Görünüyorlar.
Onlar da bizi bekliyor. O bahçeye çıkışları da çekeceğim bu arada. Buranın da camı kırık olduğu için şu an panjuru kapalı. Tamam. Şimdi şöyle dön aşkım. Şuradan yukarı çıkan bir merdivenimiz var. Yani ev bayağı tadilata gireceği için bunları görmeyin. Avizeleri falan görmeyin. Bunları anlatacağım tadilat vlogunda. Şu an sadece evi geziyorum. Buradan yukarıya çıkan merdiven var. Daha sonra burada bir böyle ayakkabılık. Portmanto mu deniyor?
Ya ayakkabılık forma. Bilmiyorum adını adını.
Böyle bir şeyimiz var. Sonra burada böyle minik bir koridorumuz var. Buraya böyle dresuar koymayı falan düşünüyorum. Burada zaten elektrik panomuz var. Işık var mıydı burada?
Işıkları açabilirsin.
Heh, tamam. Sonra buradan geliyorum. Böyle gelin.
Burada bir tane çamaşır odamız var. Bu da gidecek. Burada bir bu çamaşır makinesi var. Buraya çamaşır makinem, buraya da kurutma makinem gelecek.
Hı hı.
Burası şu aynalar gidecek. Buradaki dolaplar böyle bayağı askılıklı.
Ya yandan görünüyor.
Şöyle içlerine bak.
Hı hı.
Bayağı geniş içleri. Burada kendimizi çekeceğimiz bir aynamız var. Böyle çamaşır yıkarken falan. Şöyle şöyle kendimi çekerim.
<laughs>
<laughs> Neyse. İşte buralara büyük ihtimal... Evet, çok daha iyi oldu.
Evet.
Buralara şu anki planımda işte ütü masası her zaman duracak burada. Hani hiç artık kaldır kapat yapmayacağım. Ütüm her zaman işte sadece prize takıp çalıştıracağım. Burası da ön bahçeye bakıyor bu arada.
Hı hı.
Prize takıp çalıştıracağım. İşte çamaşırımı yıkayıp, ütüleyip, kurutmamı atıp direkt hop yukarı diye düşünüyoruz. Burası böyle rahat bir oda. Zaten çok fazla depolama alanı var. Yani bu evde beni çeken şey zaten konforlu oluşu. Çünkü bakar mısınız? Yani her taraf dolap.
Evet.
Bu dolaplar da yenilenecek bu arada. Şunu da söyleyeyim. Bu evi böyle tamamen yıkmıyoruz. Çünkü ne yapacağımız tam olarak belli değil. İşte bir ay içinde bu eve girmemiz gerektiği için öyle yıkıma falan girmiyoruz. Üstten yapabileceğimiz maksimum tadilatı yapıp öyle girmeye çalışıyoruz. Çünkü bir ay içinde artık bu evdeyiz. Bunu da söylemiş olayım. Çıkabiliriz. Şimdi şöyle. Yoruldum.
<laughs> Daha yeni başladı.
Yine. Buranın tam karşısında bir misafir banyosu var.
Burası da yeni söküldü duvar kağıtları, o yüzden böyle görünüyor.
Çok pis durabilir aynen. Şimdi burasını böyle boş bir alan yapmışlar. Mis banyosu değil, misafir lavabosu olduğu için buraya duş koyulmamış. Buraya böyle biz şey yaparız büyük ihtimalle. Ne bileyim bir dolap alabiliriz. Evet, buraya dolap alayım.
Doğru olabilir evet.
Aslında çok fazla depolama alanım var ama olsun, dolap alayım dursun. Güzel durur Ikea'nın camlı dolapları. Buraya o dolaptan alayım diyorum. Buraya böyle büyük saksıda bir ağaç koyayım diyorum. Şöyle dönersek.
Kapı arkasında da tuvalet var.
Şöyle. Buraya böyle güzel bir aynalar, ne bileyim raflar, duvarları zaten beyaza boyatacağız. Ee, dolap kapakları değişecek. Aslında çok sıkıntı değil beyaza boyansa. Bilmiyorum ama bunlar değişecek. Çünkü bakar mısınız bayağı geniş. Neyse. Bu prizler, daha sonra şunlar, anahtarlar, bunlar da değişecek bu arada. Şöyle. Buradan geri tekrar girişe geliyorum. Buraya da bir ayakkabılık gelecek. Arkadakinin aynısından.
Buraya gelmeyecek ki ayakkabılık. Konuştuk ya.
Yaptıralım dedim ya sonra. E niye biliyor musun? Çünkü ayakkabıları...
Ben dedim ya mobilya olma. O koridorda bir şey görmek istemiyorum orada.
Neyse.
One eternity later.
Devam.
Oraya ben çiçek koyarım, daha güzel olur.
Devam ediyoruz. Şimdi can alıcı nokta. Burada böyle. Aa, bu kapıyı hiç görmemiştim.
<laughs> Ben de yeni gördüm.
Böyle bir mutfak kapımız var. Allah çok ağır dur. En sevdiğim yere mutfak. Burada neler çekeceğim tahmin edebiliyor musunuz? Önce mutfak. Heyecanlandım bu mutfağa. Mutlu eden bir mutfak. Mutfağa buradan girdiğimizde arkadaşlar böyle dev gibi bir sürü depolama alanı, bir sürü dolap bizi karşılıyor. Burada bir ocağım var ve en sevdiğim şeye bakın. Ada ocak gibi bir şey. Yani ben karşıya kamerayı koyduğumda burada iş yaparken hem yemek gözükecek hem ben gözükeceğim. Bir şey hazırlarken.
A few moments later.
Burada böyle bir sürü dolap olan bir mutfak. Birazcık böyle bahsedeyim. Buraya bir bulaşık makinesi gelecek. Şu gördüğünüz gri evye falan değişecek. Böyle buraya daha dokulu evyeler var ya, onları zaten hep beraber alırız. Çatlamış bu arada.
Hı hı.
Onları yaptırırız değil mi?
Onları yaptıracağız hepsini.
Burası da bu arada ön kapıya bakıyor bu cam.
Hı hı.
Hani şuradan böyle yani bu olay güzel yani, sıkılmam ben burada bir şey yaparken. Yani bu evde görüp göreceğiniz her şey değişecek. Sinekliklere kadar, işte camların tadilatlarına kadar her şey değişecek. Burası da böyle, bu evi anlaştığımızdan beri ilk böyle düşündüğüm şey işte tabağımı nereye koyarım, bardağımı nereye koyarım. Biraz böyle ipucu. Mesela buraları full tabak doldurmayı düşünüyorum. Şöyle şu dolaplar bayağı geniş. Mutfağı için çok sevdim bence ben bu evi. Böyle bayağı dolapları var. Şurada bayağı böyle çekmecelerimiz var. Artık mutfak turunu izleyenler bilir. Çatal bıçak tencere çekmecem artık dağınık olmayacak. Çünkü dalga geçiyordun orada.
<laughs>
<laughs> Böyle bir ada. Biz bu eve taşınırken mutfağı beraber düzenleyeceğiz. Mutfağa yeni aldıklarımızı beraber yerleştireceğiz. O yüzden böyle dolap detaylarına girmiyorum. Çünkü bir önceki mutfakta bayağı sıkışmıştım. Bunda böyle yayıla yayıla düzenlerim dedim. Neyse, buraya dönüyorum. Mesela burayı böyle kiler dolabı gibi falan kullanabilirim. Yani her şeyimi alır. Bu tarafa geldiğimde bu buzdolabı gidecek. Buraya bizim buzdolabımız gelecek. Daha sonra yine üzeri, yani o üst dolapları kullanmam bile. Burada böyle aynalı bir dolap var. Görünüyor muyum?
Evet.
Bakar mısınız genişliğine? Çılgın gibi arkaya uzayan bir dolap. Şurada mesela altta aa çekmeceler var mı? Mesela abur cubur çekmecesi falan yaparız. Ya da ne o kadar. Her taraf dolap zaten.
Evet.
Oralara bir şey bile koymam. En sevdiğim dolap. Dev gibi bir dolap. Yani air fryer'ımdan dört tane, ne dört tane, beş tane bile alır değil mi bu dolap?
Çok büyük evet. Alır bence, çok büyük.
Mesela tost makinama falan. Bu arada bir o kadar da altı var. Altının genişliğine bak.
Derinliği çok geniş ya.
Sanki şuraya bulaşık makinesi koyacağım.
Derinliği çok fazla var.
Burada yine böyle bir aynalı dolap aynı şekilde.
Bir özet geç, diğer odalara geçelim.
Tamam. Bunun neden mobilyaları yok? Bak bunun var.
Nasıl mobilyalar yok? Hayır, bu başka. Baksana, başka malzemeden yapılmış bu. Mobilyası yok değil mi?
Böyle daha güzel. Neyse. Burada yine böyle çekmeceler. Burada bir fırınım, burada da bir mikrodalgam var. Neyse, burası böyle. Buraya yine ben de aynı şekilde böyle sandalye koyacağım. Ada mutfak gibi kullanacağım. Şimdi bu kısmı kış bahçesi diyebiliriz. Mutfağın devamı diyebiliriz. Evin devamı diyebiliriz. Bahçe de diyebiliriz. Tam olarak adlandıramadığımız bir yer. Buradan böyle geldiğimizde burada bir oturma alanı, yemek alanı gibi bir şey var. Ben buraya, bunlar gidecek bu arada, yine söylüyorum. Bunlar gidecek. Buraya böyle pufik koltuklar koyup buraya da bir mutfak masası koymayı düşünüyorum. Çünkü buranın camları direkt bahçeye bakıyor. Burası direkt bahçeye çıkıyor. Ve ben buraya böyle bir masa koyup hem kış bahçesi havası verip hem de böyle mutfakta yemek yiyeceğimizde oturma alanı gibi yemeğimizi burada yeriz, kahvaltımızı burada yeriz. Hem bahçe hem televizyon gibi falan düşündüm. Çünkü bunlar böyle tamamen açılınca burası bahçe gibi de oluyor. Ama güzel bir oturma alanı. Zaten burada da ısıtma falan var değil mi? Klima.
Olabilir ya. Emin Değil.
Klima değil mi şu?
Ha klima ısıtıcı oradan bilmiyor. Isıtma yerden mi klimadan mı bilmiyorum. Belki sadece soğutma olabilir klima.
Bunlar, bunlar sökülecek. Burası böyle bizim bir alanımız olacak. Bunların dizayn fikirlerini size anlatacağım, aklımda düşündüklerimi. Hatta Instagram'dan fikir isteyeceğim. Mesela buralara böyle kalın jaluziler geçip işte beyaz pufidik teddy koltuk koyup buraya cam yuvarlak, yani tamamen böyle doğal bir hava mı yapsam yoksa mutfakla bağlantıyı kesmesem mi gibi düşünüyorum. Çünkü mutfağa yemek masası koymayacağım. Burada olacak mutfak masamız. Devam edelim. Üst kata çıkalım değil mi? En son bahçeye çıkalım.
Üst kata çıkalım, en son bahçeye gideriz.
Ha bir de şurayı göstereyim.
Garaj kapısı.
Burada böyle bir garaj kapısı var. Şöyle dön, şöyle dön. Da burada da böyle çılgınlar gibi genişlikte bir kiler dolabım var.
Bu ne abi? Ben yatay yatarım buraya.
Ama burası inanılmaz elden geçecek. Yani bayağı berbat halde. Dolabı kullanacağımı düşünmüyorum. Çünkü zaten orada yeteri var. Yani ben buraya gelip bulgur almam. Oraya koyarım. Çıkalım. Şöyle söyleyeyim. Bence biz kullanmayız.
Çok kullanılan bir kapı olmayacak, evet.
Yani büyük ihtimalle kilitli o şekilde kalır. Şimdi yukarı çıkalım. Mutfaktan yine aynı şekilde. Merdivenimi buradan bu çıkacak. Buralara böyle bu merdivene böyle bayağı tablolar, çerçeveler. Yani bir dizayn yapacağız, bilmiyorum. Şimdi Elvan arka camı gösterir size. Sesim kısılıyor.
Havasız ya içerisi. Şöyle arka cam. Şu lambalar da çıkacak. Ben detay veriyorum.
Evet, tamam söyleyecektim. Şimdi burası böyle bir koridor. Normal şartlarda orada dev gibi bir böyle orada bir ayna vardı. Üçüncü söyleyişim, o kadar yoruldum. Aynayı biz söktük ama oraya yine bir ayna gelecek. Yani koridoru böyle zaten daha derin gösterecek. Şuradan şu oda gözüküyordur.
Hı hı.
Küçük bir oda var. İlk buradan başlayayım değil mi? Merdivenin karşısında minik bir oda var. Bu oda böyle, ne denir bu odaya?
Ya küçük çocuk odasıymış büyük ihtimalle burası. Yani tek kişilik yatak falan varmış burada.
Zaten sadece o sığar.
Komodin falan var çünkü.
Burası böyle küçük bir oda. Ben buraya önce dedim ki makyaj odası mı yapsam, işte giyinme odası mı yapsam. Giyinme odası için çok küçük, makyaj odası için de gerek yok yani. Tek bir tane makyaj masası için küçük bir odada tıkılmama gerek yok bence yani.
Bence de.
Böyle bir oda. Burası şimdilik büyük ihtimalle ben buraya şey almayı düşünüyorum. Ikea'nın açılır tek kişilik divan. Divan diye geçiyor. Koltuk gibi duruyor ama aslında yatak.
Hmm, bilmiyorum.
Mesela bir tane ondan alırım. Bu dolapların hepsi çıkacak. Burada mesela bir tane gömme dolap var. Burada bu duvar kağıtlarının, şunların falan hepsi çıkacak. E bu dolaba da ben yorganlarımı yedek, yedek yastıklarımı koyarım. Yani üst katın depolama alanı odası gibi bir yer olur yani. Bilmiyorum, şu anda boş da kalabilir. Çok doldurmayacağız ama yastık, yorgan, çarşaf bunları buraya koyarım diye düşündüm. Bu odanın bir de şöyle arkasında kendi böyle tuvaleti, banyosu ve el yıkama lavabosu var. Bu aynalar falan hepsi değişecek. Bunun fayansını sevmedim. Bu perdeler falan her şey çıkacak. Zaten bakayım. Bu oda da bu arada ön tarafa bakıyor. Bayağı tadilat. Bu odadan çıkıyoruz. Yatak odasına geçiyoruz.
Burası bizim yatak odamız. Böyle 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 bir yeri var. Giyinme odasında bu arada kapısı yokmuş. Bakar mısın öyle güneşin nasıl alıyor? Biz yatak odasında güneşe hasret kaldık.
Evet.
<laughs> Bu yüzden de ben de dedim ki e, burası bu arada havuz tarafına bakıyor. Artık evin bu cephesine geçtik. Bahçeyi size göstereceğim. Yatağı böyle koyarız. Buraya televizyon koyarız. Ben de buraya makyaj masamı koyarım dedim. Zaten var bir şey istiyorum. Hem ışığa karşı hem de yatak odamda. Burada sesim çok yankılanıyor. Hızlı geçeceğim. Yatak odamda çünkü başka buraya dolap, komodin, sadece iki tane komodin ve yatak olacak. Yani şurada yatıp sadece televizyon alanı olacak ki bizim yatakta buraya hayli hayli sığar. Makyaj masamı oraya koyabilirim. Duvarlar dediğim gibi boyanacak her yer. Şimdi şuradan giyinme odasına geçelim. Burası bizim giyinme odamız. Giyinme odasını da beraber yerleştireceğiz. Beraber temizleyeceğiz. Detaylara girmiyorum. <laughs> Dolap içlerine. Hani çünkü bu ev turu. İşte kendime almayı <laughs> düşündüm. Şurayı Elvan'a vermeyi düşündüm.
Şu çekmece benim sadece şu. Şu ben.
Hayır değil ya. <laughs> Koskoca askılık ver. Peki askılığın bu üstü niye boş?
Koskoca as.
Ve şu askılığı veriyorum sana.
Allah razı olsun.
Aa, bu şey bozuk. Bu arada bu odayı da şöyle yapacağız. Sadece böyle tadilatları olacak bu dolapların. Bir de bu dolaplar beyaza boyanacak. Yani şu an böyle krem bunlar.
Bak o takılı olduğu yerde boyanamayabilir. O resmen o söylediğin şey yüzde on bir olasılık.
Nerede? Ama spreyle boyanır dediler.
Zımparalanacak, boyanacak tekrar. Anladın mı? Bu çok sıkıntılı. Yani sökülmesi lazım sağlıklı olması. Soralım, o konuşsun, daha doğru konuşur.
Sorarız, illa olacak diye bir şey yok. Neyse ama çok gereksiz ya. Mesela şurası neden bu kadar dev gibi boş bir alan? Ben buraya ne koyabilirim?
Evet, çok ölü alan var mesela. Şu arka taraf falan çok ölü. Evde biraz ölü alan çok fazla var.
Ben
Şu arkalar.
şuraya şu kadar mesafe, bir karış bile tişört de koyamam.
Evet.
İki tane tişört koysam alamam, göremem zaten.
Hakikaten niye öyle bir yer var acaba?
Yani şunu söktürmeyi düşünüyorum ben bir taneye. Kalkıyor ya zaten.
Hmm, sabit değildir o askıda da.
Arada bir taneyi sökersem en azından çantaları falan dizerim diye düşünüyorum. Yalnız ben buraya nasıl sığacağım? Raf yok, tişörtlerimi, pantolonlarımı koyacağım.
Arkadaşlar ben buraya sığacağım. O buraya <laughs> sığamayacak.
Elo senin katlama şeylerin yok. Benim katlama şeylerim var.
Bak bak çek çek bitmiyor bak. Çek çek bitmiyor senin yerine. <laughs>
Hayır bak. <laughs> Benim katlama şeylerim var. Mesela pantolonlarımı, şortlarımı, eteklerimi ben katlıyorum. Nereye katlayacağım?
Hmm.
Ne?
Mesela bunları başka videoda.
Bunları düşünürüz. Burada da böyle bir sürü ayna var. Bu arada merak etmeyin. Bu ışıklar değişecek. Çok kötü.
Evet, bu ışıklar çok kötü.
Öyle bir gözümü alıyor ki buraya sarı böyle bol bol spot yapacağız. En azından buradaki ayna işe yarar. Devam ediyoruz. Karşı banyoyu göstermedim. Aa.
Evet.
El saldı.
Salmadı, dur daha. <laughs> Ha, bu gidecek.
Hayır değişecek ya ondan herhalde. Çok kötü ya.
Harbi elimde kaldı.
Harbi elimde kaldı sakat. Bu arada spotlar da değişecek. Onlara da bakmayın. Burası bizim Elo'yla banyom. Burada bir el yıkama lavabomuz var. Bu dolap kapakları dediğim gibi. Aa, değişse ne değişecek? Burasıymış bunun.
Evet, onu ben dün fark ettim biliyor musun?
Etrafı oyma komple.
E değiştirsek bile güzel olur ki en azından bu yok olur. Neyse, burası bizim banyomuz. Burada el yıkama lavabo, burada tuvalet. Buraya da bunu da sökmemişler. Unutmuşlar herhalde.
Evet evet onu sökmemişler.
Neyse, bunu da çıkarttır bu arada. Buraya ben bir dolap alacağım. Beyaz renk bir dolap almam lazım değil mi? Çünkü benim mesela diş fırçamı, sabunu koy. Benim yüz yıkama jellerim, saç kurutma makinem. Buraya şart bir tane dolap.
Evet, oraya şu dolap şart.
Raf alırsak çok çirkin durabilir ama ayaklı bir dolap alırım böyle. Ikea'da çok güzel vardı.
Ya tam dolaplık orası zaten.
Bu ayna gidecek. Şöyle gelin banyomuzu göstereyim. Burada böyle banyom beyaz Sims gibi havluları <laughs> dizeceğim. Asla dizmeyeceğim. Gelin. Neyse. Merak ediyorum ama bu evin before after'ını. Çünkü tadilatı olması gereken çok yer var. Sağ olsun Elon da yapacağım diyor.
İnşallah hepsini yapacağız.
<laughs> İnşallah. Şimdi hangi odada devam edelim? Misafir odası.
Misafirden devam.
Tamam. Buraya.
Orada balkon falan da var, çıkarız.
Tamam. Burası misafir odamız. O dediğim ayna bu arada bu aynaydı. Çok büyük yani.
Evet.
Beni bir yanımda hayal edin.
Çok büyük.
Biz de böyle bu büyüklükte ama bu kadar kaba olmayan bir ayna yapıştıracağız oraya. Burası misafir odası.
Buraya mı?
Hı hı.
Bunu geri asmayacak mıydık?
Hayır.
Ciddi mi diyorsun?
Bu çok çirkin, bunu asma.
Ha, ben geri onu asacağız sandım. Ee?
Burası misafir odamız. Misafir odası bu arada neredeyse yatak odası kadar. Burası da yine mutfağın üst tarafına bakıyor.
Çok büyük evet.
Yani girişe bakıyor. Bak öğle güneşini almıyor burası. Almasın. Buralarda perde şart. Neyse, şuraya yatak koyacağız. Aynen, buraya yatak koyacağız. Buraya televizyon asacak mıyız misafire?
Elimizde fazla kalırsa asarız.
Elimizde fazla kalsa.
<laughs> Yoksa asmayız.
Biz arkadaşlar iki artı bir gibi düşünebiliriz o evi. Biz oradan şu an dört beş artı bir eve geçiyoruz.
Evet, burayı hemen taşınır taşınmaz fullleyemeyeceğiz büyük. Kalacak bazı yerler.
Aynen. Misafirlerimize şimdiden sesleniyorum. Odanızda bir süre televizyon olmayabilir.
Bu dolapları çok güzel. Ben dolaplarını beğendim.
İnanılmaz. Ama şey, gömme dolap, kiler gibi yapmış, çok büyük.
Ya, aynen.
Buraya da misafirin havlusu. Benim kendi evimde de öyle şu an. Misafirin havlusu, çarşafı, yastığı ayrı zaten. Ve aynı şekilde misafirin yastığı, çarşafı ayrı bir şekilde. Heh. Burada böyle duracak. Birazcık şey ama kaba yapmışlar. Ama bunları söktürmeye falan kalksak çok uzun süre yani.
Bence güzel zaten ama. Olsun. Aynen.
Gerek yok. Ayna alırım bir tane misafir odasına. Gönülleri olur. <laughs> Burası misafir odasının banyosu. Burada yine dış kapıya bakıyor. Buranın buranın fayansı güzel, farkında mısın?
Burada da yine spotlar dönmüş tersine.
Keşke yatak odası da böyle olsaydı.
Güzel güzel.
Neyse. Burada kendi banyoları var. Burada el yıkama yerleri, bu aynalar, bunlar, her şey değişecek. Siz bunları görmeyin. Sadece lavabo kalır büyük ihtimalle. Burada da tuvaletleri, her şeyi var yani. Burası da böyle bir banyo. Çıkabiliriz. Şimdi Elvan'ın odası. Gelin. Burası Elvan'ın çalışma odası, benim bilgisayar odam, değil mi?
Evet.
Paylaşıyoruz yani.
E, tabii ki.
Benim bilgisayar odam, böyle alet, edevatlarımız, bilgisayarlarımız, ne bileyim ekipmanlarımızın duracağı bir oda yapacağız buraya. İşte bir kısma Elvan'ın bilgisayarı gelecek. Arkaya rahat bir koltuk gelecek. Bir tane televizyon asacağız buraya mini. İşte benim için bir tane bir edit masası, bilgisayar eşyalarımın falan olduğu küçük bir masa gelecek. Yine makyaj masası tarzı bir şey gelecek. Böyle bir oda yapacağız. Burada da buranın banyosu var. Burayı hızlı geçiyorum. Bak buranın banyosu da çok tatlı ama banyodan balkona geçebilirsiniz.
Banyo da güzel. Evet. <laughs>
Burada yine, istiyorsan şöyle çek. Burada yine böyle selam ben. Lavabosu, aynası, tuvaleti, böyle bir yer. Şimdi balkonuna çıkıyorum.
Bence üst katın en güzel yeri.
Bence çok güzel balkon. Ben çıkacağım önce.
Buradan, tamam. O zaman ben kapıyı açayım. Selam. <laughs> Açamadım gördün.
Evet.
Şöyle falan yapıyor. Balkon. Balkon.
Balkon.
Selam balkon. Komşu. otuz dakika olmuş. Tam otuz dakikadır bizi bekliyorsunuz. Şimdi bahçeye geliyorum. Burası da o Elvan'ın odası. Elvan'ın odası dediğimin balkonu. Buraya da böyle sizin şu köşeye mesela tam böyle priz falan var. Rahat böyle bir gibi bir şey atıp işte kilim bile atabilirim. Çünkü buraya kolay kolay yağmur falan da gelmez.
Gelmez yok.
Bayağı üstü kapalı.
Böyle yatay yağacak öyle gelir.
Bütün bu arada bunlar falan boyanacak. Onları da söyleyeyim. Şunlar falan kalkacak. Böyle arkaya doğru uzayan bir balkon. Bu balkonda böyle tam havuza ve bahçeye baktığı için bence keyifli. Mesela bahçede oturmadığımda ben burada otururum. Belki buraya da küçük...
Çok keyifli burası. Nasıl esiyor baksana.
Evet, burası çok esiyor.
Çok güzel esiyor.
Küçük bir U F O tarzı bir şey alabiliriz buraya. Bence alınabilir.
Asabiliriz şuraya falan. Priz de var.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çamaşır odası aşağıda. Mesela asılacak çamaşırları burada kurutmak mantıklı.
Mantıklı, şu kenarda da bak zaten. Adamlar sepet yapmış buraya.
E kim gidecek?
Hayır hayır, biz de alıp böyle burada kurutuyorlarmış demek istedim.
Burada kurutacağım, aşağıda yakacağım, kurutacağım, taşıyacağım.
Sen burada kurut, ben buradan aşağı atarım. <laughs> Aşağıdan sen tut.
Sonra indireceğim onları, aşağı döneceğim, bir daha yukarı taşıyacağım. Ee.
Eh, işte herkesin böyle derdi olsun. <laughs>
Şuraya istediğim.
Neyse, Pelin'i bıraktık artık, biz gidiyoruz.
Evet, dur şöyle döneyim hemen. Evet arkadaşlar, üst katımız bitti. Şimdi en ışıklar açık kaldı.
<laughs> Gelin benimle. Kapattık.
Burada başka söyleyeceğim bir şey yok. Şimdi bahçeye gidiyoruz.
Önüne bakarak.
Şuraya da şey yaparız, böyle süsler falan koyarız.
Süsler koyarız, evet.
Evin her yerine ayna. İnşallah asarım. Yani elvan. Şuradan mı çıkalım bahçeye? Oradan çıkalım. Ya da kış bahçesinden çıkalım. Neyse ben oradan çıkalım. Burası bu arada şey, tam böyle oturduğumuz yer havuza bakan kısım. Bahçenin böyle en güzel noktası burada ve koltuklar böyle olacağı için buradan böyle bayağı güzel bir görüntü olacak. Bu arada saatlerimiz iki çeyrek geçiyor ve bu ev ışık alıyor.
Çok güzel ışık alıyor. Bak ışık yanmıyor bile hiç.
Evet. Hadi gidelim. Bu da gidecek. Bu yıprağı aynısından yaptıracağız mı yoksa gidecek mi tamamen?
Gidecek gidecek, sökeceğiz komple orayı, boyayacağız.
Bu arada tavanlarda da ayna var, farkında mısınız?
Evet.
Onlar gidecek.
Aynalar mı?
Hayır hayır, avizeler.
Ha ayna, avizeler gidecek.
Spotlar değişecek. Kaç tane? Herhalde yüz tane spot vardır.
Söyledim, alacak hepsini.
Bayağı böyle burası giriş. Tabii ki de eve ayakkabıyla girmiyoruz <laughs> şimdiden. Elvan'a da söylüyorum.
Hı.
Çünkü
Buraya girerim içeriye, dışarıda çıkartmam artık.
dışarıda çıkar.
Neyse devam edelim.
Devam edelim. Selam mutfağıma hoş geldiniz tekrardan. Bu arada ev izole yani. Hani böyle kendi bahçemizde özgürce hareket edebileceğimiz bir alan var. Şimdi buradan bahçemize geçiyorum. Oo, nasıl bir güneş. Buradan, buradan böyle, ay bakamıyorum ama neyse burayı hızlı geçeyim, arkamızı dönelim.
Hı.
Buradan böyle çıktığımızda şurası o e, salonun yemek masasının olduğu camın önü ve buraya da böyle rattan büyük ihtimalle, bilmiyorum, bahçe mobilyası alacağız.
Bunlar bahçe mobilyamız. Geldi şimdiden.
Hayır. Bahçe mobilyası alacağız. Bakacağız bahçe mobilyalarına beraber. Böyle bir bahçe mobilyası koyacağız. Bu kısım o kısım. Sonra buradan ilerleyelim.
Burada bir havuzumuz var. Havuz çok pis. Hiç içine inme, gösterme.
Şu an çok pis, evet.
Bayağı pis. Onu değiştireceğiz. E, değiştireceğiz demiştim, temizleyeceğiz. Bu kısma geliyoruz. Bu kısımda böyle üstü kapalı, tahtadan böyle biraz daha hem gölgelik hem yağmurda falan daha rahat edebileceğimiz bir alan var. O yüzden tam buraya da rattan büyük böyle sekiz kişi kalabalık, ne bileyim bir mangal yaktığımızda olan bahçe masası koyacağız. Burada yemek yerken hem tepemiz kapalı olacak. Aa, yan taraf nasıl kapalı? Neyse, burası hem üstü kapalı hem daha rahat, tatlı bir alan. Burada da böyle barbekünün saklandığı bir depolama alanı var. Burada da bu kapı falan, kapı falan hep böyle beyaza boyanacak. Buraya dediğim gibi yemek masası gelecek. Şu saksılar falan çıkar büyük ihtimalle.
Güzel aslında. Ben sevdim onları.
Burada bir muz ağacımız var.
Anlat, muz ağacını anlat.
Burada böyle bir muz ağacımız var. Sonra burada böyle bahçenin kendi çim alanımız var. Burada böyle top oynayabileceğimiz, ne bileyim başka ne yapabiliriz ki burada? Buraya her şey yapabiliriz.
Top oynarız.
Şezlong atarız, minder atarız. Her şey yapılır yani.
Tabii canım, her şey. Yani yaz aylarında güzel olacak bir alan yani.
Bizim bahçe. Bak kaçmışlar.
<laughs>
Vallahi kaçmışlar. Şurada Ahmet'le Zehra atıyordu.
Evet.
Neyse, şimdi güzel olan kısma geçiyorum. Burası annemin alanı. Annemin mutfağı diyorum ben. Annemler böyle yazın kışlık erzak falan yapmak işte böyle bir mutfağım olsun. Domateslerimizi, kışlık reçellerimizi, her şeyimizi burada yapayım derdiydi ve şansına öyle bir mutfağım oldu. Burası da böyle. Böyle evin tamamen dışında küçük mutfak mı denir, veranda mı denir, kış bahçesi mi denir bilmiyorum. Böyle bir alan var. Bunu yine böyle düşünmeyin. Tamamen beyaza boyanacak. Buradan böyle içeri girdiğimizde burada böyle bir baca.
Izgara var ama onun temizlenmesi falan lazım. Biraz umarım kurtarırız onu.
Bakar mısın bu evye ne kadar güzel. İstediğim şey.
Burası çok değişecek ya. Tanıyamazlar burayı.
Aynen. Burada böyle elektrikli iki tane ocak var, camı var, havalandırmaları var. Yani burası da çok değişecek.
Hı hı.
Burayı zaten doldurmayacağım. Mesela buraya bir U F O almayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü prizleri var. Buraya U F O alıp kışın mesela buraya böyle kilimler, puflar atıp o puflarda ne bileyim burada bir şeyimizi pişiririz.
Çok keyifli olur.
Hatta en basit ya közde kahve arkadaşlarım gelir. Yazın değil ama kışın inanılmaz kullanılacak bir alan. Şuradan oturduğunda bak şöyle dön bak. Şöyle anlatsaydım keşke. Böyle daha güzel.
Evet ama çok parlıyor arkası.
Yani böyle oturduğumuzda inanılmaz keyifli bir alan olacak. Bayağı güzel bir yer. Buraya hatta kahve makinesi, birkaç bardak, hatta plastik tabak, çatal, bardak, su falan yaparım diye düşündüm buraya. Hani çöp kovası bilmem ne onları koyarım.
Ben de.
Kalan pislik de burada kalır ama dediğim gibi burası da değişecek. Çıkalım. İşte burada böyle ağaçlarımız. Şurada bir limon ağacımız var. Şurada da bir bahçe kapısı var. Açmayalım orayı, boş ver. Zaten orası ölü alan.
Genel olarak her şeyi anlattık.
Okey midir?
Hı hı.
Sonuç olarak yeni evimiz bu şekilde. Siz böyle bakmayın ya da bilmiyorum bakın nasıl işte bittiğinde böyle before'unu after'ını karşılaştırırız. Böyle bir ev. Evet, yani bu videoyu şu an kapatabilirim. Boş ev turuydu. Umarım sevmişsinizdir. Herkesin gerçekten Allah böyle gönlüne göre versin. Herkesin böyle huzurlu yuvaları olsun.
Amin.
İşte burası böyle yeni evimiz. Önümüzdeki zamanlarda artık bunu size söylediğime göre tüm vlogların alışveriş, ev, bilmem ne olmasına hazırlıklı olun. Zaten yavaş yavaş taşınacağım. Koşturmayacağım. Sadece birkaç ay içinde artık buraya geçmiş olmamız gerekiyor. Biraz onun için böyle hani ustaları falan hızlandıracağız. Ya tadilatları hızlandıracağız. Ama benim zaten zamanım olduğu için ben anca toparlayacağım.
Toparlanacağım yavaş yavaş. Beraber alışveriş yaparız. Her şeyi tek tek beraber yerleştiririz. Öyle. Bu videonun da sonuna geldik. Kapatabilirim artık. Yoruldum. O yüzden böyle sesim biraz gitti. Bir de böyle nefes nefese konuştuysam kusura bakmayın. Videoyu beğendiyse beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Ev için çünkü bayağı böyle fikre ihtiyacım olacak. Ben büyük ihtimalle görsel yapıp oylama falan yaparım. Bir de köşeleri paylaşıp işte buraya ne yapılabilir? Mesela buraya puf diyorum ama ne alacağımı gerçekten bilmiyorum. Öyle, umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz. Yoruldum. O zaman bitirdim.